Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere belayı defterleme yöntemini anlatıyorum. Bu yaptığımız size gelecek olan belaları uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde çizgi çizim yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve Evinizin etrafında bir yere toprağı gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bizi Ercüment Hocam Instagram kanalından takip edebilir. Takip eden herkese hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere düğün büyüsünün çözümünü anlatacağım. Düğün büyüsü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bu hazırladığımız kağıda biraz sonra altına nokta nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problemin gittiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapan kardeşlerimiz olumlu güzel sonuçlar elde ediyorlar. Aynı zamanda ücretsiz yıldız zahve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum yazmanız yeterli. Tek şartımız bizi takip etmek. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.